Peki devam. Sonra ahirette yakama yapışmayın diye söyledim. Ya Rabbi söyledim. Zanlarını surete çeviren insandır. Bu hiçbir mahlukta yoktur. Çok tuhaftır. Zanlarını surete çeviren insandır. Meleklerde de zan yoktur biliyor musunuz? Va efendim?
Onlar sureti göremiyor mu? Onlar sureti göremiyor mu?
Sureti görüyor ama zanları mesela var ya böyle sureti görmeden Erdinç bir zanı var senin hakkında. Böyle. Onu surete dönüştürüyor insan.
İşte insan dönüştürüyor, diğer mahlukat dönüştürüyor mu?
Yok. Yok. Mesela e, kavşaktır ya. Al şu dışarıdan mesela elma armuta dağa tepeye insanın simasına bakıyor. Hmm. Hemen zana o aldığı suretleri de içerisini evirip devirip çeviriyor. İnsan. Böyle bir kavşak.
Melaike suretle muhatap olmuyor mu?
Oluyor ama zana dönüşmüyor. Yani gördüğü gibidir.
Hmm.
O zaman zan meratip oluyor abi.
Tabi zan... Şimdi eğer biz e, olayı ta hakikatini olarak görmüş olsaydık, yani mertebe girmemiş olsa, bu sefer terakki durur. Suretle hakikat arasındaki mertebelendiren, hakikati mertebelendiren zanlarımızdır. Çıkart kendini aradan, zahir olsun yaradan.
İman.
Onun için zan da büyük bir nimettir. Seni donukluktan çıkarıyor. Vallahi ne yaratmışsa çok güzeldir. Gadap da nimettir, öfke de nimettir, nefret de nimettir. Ama ifrat tefritinden azade vasıtı. Zan kadar büyük nimet var mı ya? Ben <laughs> meleklere şaşırıyordum. Dedim ya, al amentü billahi ve melaiketi ve kütübü ve rusulü ilahir. Meleklere iman etmesem Allah'a iman etmemiş gibi olmuyor muyum? O kadar ağır değil mi? Allah'a iman etmek neyse meleklere iman etmek aynı iman esasında. Öyle mi? Meleklere iman etmediğim anda otomatik düşüyorum. Allah da orta, devre dışı oluyor tabii. Çok ağrıma gitti ya. Ulan ben meleklere iman etmesem ne olacak? Bir baktım ki niye iman ediyorum diye soru sordum. Bedel ödüyorum, vefalılık yapıyorum. O çünkü bana iman etti. Bana secde etti. Melekler, herkes bizi yalanlarken Adem'i, babamızı, dedemizi melekler secde etti ve iman etti. Biz de imanına karşı iman ederek bedel ödüyoruz, vefalık yapıyoruz.
Allah Teala'nın cilve cemal nakışını görüyoruz. Melaikeyi nasıl göreceğiz?
Melaikeyi, melaikeyi şu, o seviyede değil tabii. Melekler müekkeli olarak düşün, tefekkür olarak şey yapacaksın. Çık o, o seviye değil ama bazıları görüyordu mesela sahabe Dühye suretini ve bazı sahabe e, melekleri de görüyormuş yani.
Görüyormuş. Mesela nasıl görüyor? E, kabire geçenler. Münker nekir melek değil mi? Keşfe kubur evliyası kabiri görüyor, Münker nekiri görüyor. O kadar da zor değilmiş yani kabirdekileri görmek. Ama e, mesleğimizde o yok yani.